Değerli Akçakocalılar, bugün Akçakoca Belediye'mizde göreve başlayalı yaklaşık bir aydan fazla bir süre oldu. Bu bir aylık süre zarfında halkımızın yoğun ilgisiyle karşı karşıyayız. Akçakoca Belediyesi'ne yapılan tebrik ziyaretleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu tebrik ziyaretleri dışında belediyemizin mevcut durumunu tespit etmeye çalışıyoruz belediye personeliyle beraber ve bu tespitleri artık yavaş yavaş sizlerle paylaşmanın zamanı geldiğini düşünüyoruz. Önce belediyemizin 15 Nisan itibariyle ekonomik durum hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Belediyemiz ekonomik anlamda hangi durumda? Akçakoca Belediyesi'nin biliyorsunuz bir şirketi var. Adı Abitaş. Abitaş şirketini incelediğimizde 38 milyon 311 bin TL civarında bir borcu olduğunu gördük. Akçakoca Belediyesi'nin de 298 milyon lira, yaklaşık 300 milyon lira civarında borç yüküyle karşı karşıya olduğunu gördük. Bunun tablosunu sizlerle burada da sosyal medyamızda da paylaşacağız. Bu borçların dökümü şöyle. Abitaş yaklaşık 38 milyon lira borcu içerisinde en büyük yükü SGK borcu oluşturmakta. 23 milyon lira civarında ve bu borç hiç ödenmemiş. Ödenmediği için 8 milyon lira civarında da bir gecikme faiz yüküyle karşılaşılmış. Vergi dairesi borçlarımız var. Bunlarla beraber yaklaşık 38 milyon lira civarında bir borç gözüküyor. Abitaş'ımızın 9 işletmesi var. Bunlardan yaklaşık 11 milyon bir gelir elde edilmiş. Abitaş'ın toplam gideri 36 milyon liradır. Yani bizden sadece geçen yıl 25 milyon 280 bin lira Abitaş'tan zarar etmişiz. 2024 yılının ilk 3 aylık diliminde toplam kazancımız 3 milyon 349 bin lirayken giderimiz yaklaşık 16 milyon lira civarındadır. Yani Abitaş maalesef 3 ay içerisinde 12 milyon lira zarar etmiştir. Değerli Akçakocalılar, bu gelir ve gider içinde Katamaran'ın 2023 yılı mali verilerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Devasa gelirleri olduğu söylenen Katamaran 2023 yılında 1 milyon 170 bin lira civarında bir para kazanmış. Sadece personel gideri 1 milyon 500 bin civarındadır. Toptancı, mazot ve diğer vesaire giderler 850 bin lira civarında. 2023 yılında Katamaran 1 milyon 200 bin lira dolaylarında zarar etmiştir. İller Bankası'ndan her ay yaklaşık kesintiler yapıldıktan sonra 7 milyon civarında bir paramız gelmekte. Personel giderimiz yaklaşık 12 milyon liradır. Yani her ay Akçakoca Belediyesi'nin ilave 5 milyon lira bir paraya ihtiyacı var. Aldığımız noktada belediye ve Abitaş'ın toplam borcu 337 milyon Türk lirasıdır. Değerli Akçakocalılar, 337 milyon Türk lirası ama hala fatura edilmemiş yeni yeni borçlarla da karşılaşıyoruz. Yani bunlarla beraber bu borçların 350-360 milyon lira civarında çıkacağını tahmin ediyoruz. Göreve geldiğimizde çok önemli saydığımız ivedi çözülmesi gereken 3 önemli sorun tespit ettik. Bunlardan bir tanesi personel fazlalığımız. Yani Akçakoca Belediyesi'nin %50 civarında personel fazlası olduğunu Yaklaşık 150 ile 200 civarında personelimizin fazla olduğunu tespit ettik. Belediyemizin yeniden personel yapılanması içerisinde gelecek günlerde net rakamı da ortaya çıkaracağız. İkinci önemli problem arıtma tesislerimiz. Aktarma istasyonlarımızdaki pompalar yedekli olması gereken bunlar yedeksiz tek başına çalışıyor. 1996 yılında yapılan arıtmamız artık ekonomik ömrünü doldurmuş, ihtiyaca cevap maalesef verememektedir. En az 4-5 yıl önce bu arıtmamızın yenilenmesi gerekiyordu. Üçüncü çok ivedi önemli sorunumuz belediyemizin otobüs işletmesi veya belediyemizin diğer hizmet araçları. Resmen bunlar artık çökmüştür. Belediyemizin garajına gittiğimizde 50-60 civarında bir aracımız var ama tamamı çöp yığını haline gelmiştir. Çoğu ekonomi ömrünü doldurmuş ve hizmet noktasında ciddi sıkıntılar yaratmaktadır. İvedi çözümlerle ilgili, yani kısa vadeli çözümleriyle ilgili çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Yani buralarda ciddi bir planlama hatası veya plansızlık vardır. Akçakoca halkıyla paylaşmak istediğim çok önemli bir konu. Yani işin takipsizliği, belediyemizin nasıl bir durumda olduğunu anlatan ironik bir açıklama yapacağım. Gerisini artık siz değerli Akçakoca halkına bırakıyorum. Belediyemize geldiğimizde yaklaşık 9 civarında aracımızın olmadığını, yok olduğunu, belediyemizde olmadığını öğrendik. Güvenilir bir arkadaşımızı çağırarak ilk günden itibaren bu araçlarımızın nerede olduğu konusunda bir çalışma yapmasını istedik. Arkadaşımız 3 gün sonra bir raporla önüme geldi. Bir adet traktör 4 yıldır Ankara'da arkadaşlar. Ankara'da bir sanayide. Bir adet iş makinesi 4 yıldır Ankara'da yine sanayide bekliyor. Bir adet Ford Transit 3 aydır Düzce'de bekliyor. Bir adet yaklaşık 130 bin euro bedelle alınmış çok değerli bir Suzuki aracımız yaklaşık 6 aydır İstanbul'da. Bir adet otobüsümüz bir yıldır Düzce'de parklarda. Bir adet çöp kamyonu aracımız 2 senedir Bolu'da sanayide bekliyor. Bir adet iş makinesi yaklaşık 1,5 yıldır Karabük'te sanayide bekliyor. Senelerdir bu araçlar farklı şehirlerde, şehirlerin sanayilerinde terk edilmiş, Akçakoca'ya hizmet etmemektedir. Bu durum belediyemizin borçlanmasına rağmen mevcut araçlarımızın tamir edilmediğini göstermektedir. Birçok aracımız bozuk durumdadır ve hizmet verememektedir. Geçen hafta sizlerin de gördüğü gibi kronik arızalı alınan çöp nakliye aracı elektrik arızası nedeniyle yanmıştır. Bu ihmallerin neresinden tutarsak tutalım elimizde kalmaktadır. Değerli Akçakocalılar, belediyemizin yeniden yapılandırmaya ihtiyaç vardır. Yeni bir heyecanlı kadro, yeni bir ekip, iyi bir planlamayla Akçakoca Belediye'mizi bir yıl içerisinde tekrar Akçakoca halkına hizmet eder haline getirmek istiyoruz. En büyük şansımız benim bir dönem belediye başkanlığı yapmam. Tecrübemle inşallah bir yıl içerisinde Akçakoca Belediyesi'ni sizlere en verimli, en kaliteli, en doğru hizmeti verir hale getireceğiz. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.